Tamam.
Hareket ediyor.
İşte bir orta kapıyı da uyarı geldi. İşte bir engelli yolcumuz.
Engelli kardeşlerimize bugün bir hayırlı hizmete vesile oluyoruz. Engelli kardeşlerimize toplu ulaşımı engelsiz hale getirebilmek adına bizim Erzurum Kart mobil uygulamamız üzerinde bir yazılım geliştirerek durakta bekleyen engelli kardeşimiz o durağa gelecek olan onun bineceği otobüse bir bildirim gönderiyor mobil uygulama üzerinden. Bu bildirim bizim toplu ulaşım aracındaki şoförün ekranına düşüyor. Şoförümüz bizim o durakta bir engelli kardeşimizin olduğunu görüyor, bütün hazırlığını ona göre yapıyor. Durağa yanaşması, duraktaki işte hazırlıklarını engelli kardeşimizin toplu ulaşım aracına rahat bilebilme, ünitelerin hazırlığını yaparak engelli kardeşimizi rahatlıkla toplu ulaşım aracına bindirmiş oluyor. Bir uygulamamız daha var. Engelli kardeşlerimiz duraklara binecekleri otobüsün gelecekleri süreleri izleyebiliyorlar. Özellikle kış aylarında yağmurdan, soğuktan, kardan etkilenmemek adına durağa otobüsün geleceği saate yakın bir saatte geliyor.
Ondan sonra diğer işlere bakarız. Tamam.
Çünkü erişilebilir bir kent, herkes için erişilebilir bir kent çok önemli. Akıllı kentlerin konuşulduğu bir dünyada Erzurum'da böyle bir uygulamanın engelli bireylerden başlamış olması, akıllı ulaşım hizmetlerinin devreye girmiş olması bizler için çok önemli. Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin bütün toplu taşıma araçları, belediyeye ait bütün toplu taşıma araçları olsun, halk otobüsleri olsun, normalde rampaları mevcuttu. Ancak zaman zaman duraklarda engelli bireylerin görünmez olduğundan hareketle mağdur olduklarına şahit oluyorduk. Bu uygulama gerçekten engellilerin mağduriyetini önlemesinin yanı sıra engelli bireylere verilen değerin de bir göstergesi. Ulaşılabilir ve yaşanabilir bir kent her birey gibi engelli bireylerin de hakkı. Bu hakkı bize teslim ettikleri için ben tekrardan ilgililere teşekkür ediyorum.
Engellilerin toplumda hayatın içerisinde yaşadığı en büyük sorunlardan birisi zaten ulaşım ve erişim. Zaman zaman biz hem Büyükşehir Belediyesi'ndeki Aile ve Engelli Hizmetleri Müdürümüze, onun aracılığıyla Büyükşehir Belediye Başkanımıza aktarıyorduk zaten. Onlardan bir çözüm yolu bekliyorduk ama böyle bir çözüm yolu açıkçası biz de beklemiyorduk. Bize de sürpriz oldu çünkü uygulama tam anlamıyla çok ince detaylı düşünülmüş bir uygulama. Eminim ki hepimizin hayatını çok kolaylaştıracak diye düşünüyorum.
Yenilemek için 30.055 Lalapaşa Yakutiye 47 nolu durak. A Pla B2 çizgi A dakika 3 ikinci durak.
Mesela B2A'ya 3 dakika 2 durak var.
Kapı Başkent 25 0055. 2 dakika 25 0055.
Mesela burada 25H0055 numaralı araca bildirim gönderebiliyorum.
Normal Erzurum Kart uygulaması zaten biz bu uygulamaya ekstra engelliler için yeni bir buton geldi. Bu uygulamada zaten.
Vallahi Erzurum Kart çok güzel bir uygulama. Yani gerçekten hayatımızı çok kolaylaştırıyor. Yani bize zamandan tasarruf sağlıyor. Durağa gitmeden önce
Ekran kapalı.
otobüsün gelmesine ne kadar zaman kaldığını bize göstererek bizim hazırlık yapmamızı sağlıyor ve durağa gittiğimiz zaman da otobüsün içine girdiğimiz zaman şoföre bildirim göndermemizi sağlıyor ve bu sayede gelen şoförün bizden haberi olmasını sağlıyor. Yani Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen ve Ulaşım Daire Başkanımıza da çok teşekkür ederim bu konuda. Evet, uygulama şahsen bizim gören gözümüz oldu. Yani kimseye otobüs nerede, otobüs ne zaman geliyor diye sormamıza gerek kalmadan bizim işimize yaradı.